Arkadaşlar, bu oyun buldum kendim. İlk bölümünden başlıyorum. Ve bu bölümü geçtim. Acaba nasıl bölümler? Ben daha çok önce oynamıştım da. Kolay.
Easy baby. Mehmet Şov'a da
Bunlar
Musab, bir şey diyeceğim.
isterseniz.
Ne?
Yalnız ne bileyim ya.
Biliyorum.
Ne? Ne? Ne?
Bir.
Bu reklam bittikten sonra oyunu iyice öğreneceksiniz.
Sordum. Sordum. Ben zaten önceden oynamıştım. Hatırlıyorsundur. Ya o oraya koyulmaz.
Bunu yapmak çok kolay.
Veya koyulur.
Oraya koyulmaz. Bu reklamın geçmesi uzun sürecek sanırım.
Anam yapıyor.
Bu reklam çok uzun sürecek. Bitiyor. Bitti.
Hı.
Buradan böyle yapabilirsiniz. Ama dikkat edin, bu önceki bölümler gibi değildir.
Musab, sen burada mı zorlanmıştın?
Evet. Hayır, ben bundan daha çok... Ne? Dur, bir oyun oynuyoruz. Bitti. Oyun bitince.
Musab'cığım, siz bir şey bakıyoruz gibi çekiyoruz dediğiniz.
Evet.
Şimdi tablet oynaya geçmiş.
İşte onunla
Spotify dediğim işte bu.
biliyorum.
Öldüğün an ben oynuyorum. Ondan sonra az.
Oradan bilerek yaptım. Biliyorum yoksa.
Herkes sırayla bir kere tamamlasın, sonra kapatın, tamam mı?
Tamam. Biliyorum yoksa atlamayı bilerek. Ben kaçıncı levellerdeyim Mehmet?
Uy.
Kolay. Bir de bunun çok zor bölümü var.
Easy baby. Anneciğim, bu ne?
Çok kolay.
Ana.
Şunları da yerine koyun, tamam mı gençler?
Zıplayacaksın.
Cidden çok kolaymış. Onlar
Onlar.
This column already has 1, 2, and
düşüyormuş ama onu bilmiyordum.
Eğer bu
Oha.
4, so this cell is 3.
internet bir reklam olmasını istemiyorsanız internet çekmeyen bir yerde oynayın.
This box already has 1, 2, and 3, so the remaining number is 4. Since 4 is already filled, the remaining empty cell here is 2.
O zaman hiç reklam
Therefore, the missing number in the
Görmediniz mi?
olmaz.
third row is 4.
İstediğiniz kadar reklamsız oynarsınız.
Because the first column already has 1, 3, and 4, the remaining number is 2.
Ama çok da ölmeyin.
Now, we are only 2 missing one column.
Yine bir sıkıntı olabilir.
So, the missing number in the fourth row is 4, the second row is missing 3, and the first row is missing 2.
3, 2 ya haydi be dayı.
Elinde neden oynamışsa dayı? Hepsine basarsan olmaz be dayı.
Öyle kolay.
Dur.
Hiç buna bakmayın. Yanlış oynuyor.
He?
Sudoku Master, replay.
Hiç buna bakmayın. Bu yanlış oyunlar her şeyine.
Dur. Durun arkadaşlar bir dakika. Neredeydi o? Ha? Bismillah.
Tabletimde çok oyun var.
Ne?
Ve ata.
Ha dur atada. Ata oyna.
Ona bas.
Ne yapacağım bilmiyorum ki ben daha.
Bas. Bir şey izlemedin mi?
Bas.
Bas. Zıpla.
İzlememiş. Oha.
Ben hiç izlemedim onu söyleyeyim.
Bakın bunu şöyle geçersiniz.
Musab'ın zorlandığı bölüm geldi mi artık?
Gelmedi. Ama gitti.
<laughs> Oğlum beni sıkıştırmayın bile. Ya, biliyoruz.
Şuna bas.
Ana.
Reklam.
Aa bu oyun.
Reklam olmamasını istiyor musunuz? İsterseniz köyde oynayın. İsterseniz internet çekmeyen bir yerde oynayın. İnternet çekmediği bir yerde oynarsanız hiç reklam olmaz. Ama internet çeken bir yerde oynarsanız her yerde reklam olur. Çok iyi, çok özellik. Ve bu çok yanlış oynuyor, çok basit.
Ya.
Oyun oradan bulunur.
Anne.
Ben yapamadıysam o da yapamaz. Ata.
Yapabileceğim mi acaba? Bir düşünün.
Bak ona basarsan baslar, zıplamak için de basman lazım ekrana şuna.
Bak. Şimdi neye basacağım? Daha onu bilmiyorum.
Basarsan baslar, zıpla, zıpla.
Öyle ah be.
Bak şöyle yapacaksınız. Arkadaşlar hiçbiri hepsi yanlış oynuyor.
Biz bunu çok oynamıyoruz ki.
Ben hep oynarım. Bu benim çok iyi olduğum bir oyun.
Bebek
Bebek oyunu. Ve Reklam bu kadar olsun. Basmayacağım. İnat ettin.
Hayır. Musab'ın en zorlandığı bölüm geldiğinde belki ben geçerim, belki Ata geçer.
Geçemezler.
Geçeriz, bal gibi de geçeriz. Hı?
Sen bana karışmayacaksın. Ben bu oyunları, ben bu levelleri bitirdim.
Oy.
Bunu yapamazsın. Sen de.
Gençler ne yaptınız?
Oynadık.
Hadi bakalım. Kapatın artık.
Ben oynayamadım bile.
Hadi Atay'a geçsin.
Onlar kaç tur oynadığını bilmiyorum ben.
Anne Ata'ya sıraya geldiğinde ata bir oynar.
Hadi anneciğim.
Ama ata oynadı.
Musab'cığım. Ata annem de bak Musab'cığım teknolojiye bakmanı çok istemiyorum. Hadi sırayla ben oynayayım. Bunları da kaldırın. Şu abluka mabluka oynayın biraz anneciğim.
Tamam oynarız.
Şuraları toparlayalım. Götürün bunları beraberce, tamam mı? Musab sana biraz yemek koyayım mı anne?
Aynı şey.
Can you do it better? Play now.
Evet, bas.
Bismillah.
Bunu geçemez.
Ah, Ata sıra sende.
Yapabileceğimi düşünüyor musunuz?
Ne yaparsın ya?
Zıpla.
Ama durun bir.
Oğlum orada nasıl karı zıplattın?
Zıplatabilir.
Hadi Musab Ata'ya geçirin. Mehmet.
Ne?
Musab. Hadi Ata'ya da geçirin. Kapat. Musab'cığım.
Yok, daha mı oynasaydım?
Ayağım.
Tamam. Ata.
Ataya da son. Aa, bu çok.
Bu kolay.
Hemen geçersiniz. Onlara değmeden.
Dur. Herhalde.
Hani diyecek?
Değdim.
Aa, geçmiş.
Bak çok iyi.
Musab Ata'ya geçmiyor muydu?
Dur anne, reklam atlatıp vereceğiz.
Cik cik. Oynuyor mu?
Evet.
Hı hı.
Zıpla. Orada zıpla.
Oğlum orada.
Bak. Bas. Bas. Bak. Bas. Ben sana söyleyeyim mi bas diye.
Oraya.
Bas. Bas. Bas dediğinde bas, tamam mı?
Bak.
Bas. Bas.
Ah be.
Birazcık
Bundan sonra olsak ondan sonra ben sonra inat. Ha, oynamıştı. Aa, oğlum tüm yıldızları kaçırdın.
şuraya. Çekin.
Uy. Tam 12'den vurdu.
Tam 12'den vurdum.
Ama ben hepsini bitirdim.
Ben de bitirdim. Bilerek.
Arkadaşlar bundan sonra bitirelim.
Bas, bas. Bas.
Ah be.
Çok yaklaş.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Son günlerde görüşürüz. Bye.